Piyasada yaşanan ilaç sıkıntılarıyla ilgili haber ekibimize açıklamada bulunan Hatay Eczacılar Odası İskenderun temsilcisi Ahmet Türen, eczacılar olarak hastalara ilaç ulaştırmak konusunda maalesef büyük problemler yaşadıklarını belirtti.
Kamuoyuna şunu e, arz etmek isterim ki maalesef şu an çok ciddi bir ilaç tedarikinde sıkıntı yaşamaktayız. Biz eczacılar olarak hastalarımıza ilaç ulaştırma konusunda maalesef büyük problemler yaşamaktayız. E, Şubat ayında e, olması gereken fiyat zamlar geçişi Aralık ayına alınmasına rağmen halen ilaç tedarikinde çok ciddi sıkıntılar yaşıyor, yaşıyoruz. İçinde bulunduğumuz şu anki mevsimden kaynaklı olarak da üst solunum yolu enfeksiyonlarının artmasından, özellikle çocuk hastalarında acile, çocuk polikliniğine çok ciddi oranda bir e, artış var e, başvurularda. Buna bağlı olarak da şu an eczanelerimizde bizler yoğunluk yaşamaktayız. Ancak bu yoğunluğun e, en büyük sıkıntısı maalesef eczanelerimizdeki ilaç yoklukları. Şu an e, bazı reçetelerde dört kalem ilaçtan bir tanesi bulamadığımızı söyleyebilirim. E, yakın zamanda Sağlık Bakanlığı nöbetçi eczane sayısını artırarak buna bir çözüm bulmaya çalıştı ancak e, eczane sayısının arttırılmasında e, bu çözüm olacağını düşünmüyorum. Çünkü maalesef eczanelerimizde ilaç yok. Şu an çocuk hastalar özellikle hani okula, kreşe gittiği için e, sürekli kapalı ortamda yoğun bir temas olduğu için e, enfeksiyon oranlarında çok ciddi artış var. Ve maalesef şu an e, çok basit diyeceğim hani ağrı kesici, antibiyotik, e, soğuk algınlığında kullanılan bazı buhar ilaçlarımız maalesef eczanelerimizde yok. Biz eczacılar olarak hastalarımıza yardımcı olmak için birbirimizle sürekli ilaç takası yapıyoruz. E, hangi eczacıda acaba hangi eczanede bu ilaç kaldı? Hastamızı o eczaneye yönlendirerek çözüm bulmaya çalışıyoruz. Ancak bunlar çok basit çözümler. Biz elimizden geleni yapmanın gayreti içindeyiz. Maalesef ama şu anda ilaç yoklukları giderek artıyor.